Evet, şimdi değerli arkadaşlar, ee, bugün kültürel bir tanıtım yapacağız. Anadolu'nun kadim yerleşim yerlerinden birisi olan Çorum'un İskilip ilçesinin tanıtımını yapacağız. Evet, öncelikle e, şehrin ortasında bulunan e, İskilip, İskilip Kalesi'nin altında bulunan e, Bizans döneminden kalma burada kaya mezarlarını size tanıtmak istiyorum. Evet, bunlar kaya mezarları. Gördüğünüz gibi üzerinde iki tane e, melek e, resmi, kanatlı melek resmi kabart, kabartması bulunup alt tarafında da e, aslan başları düşmüş ama kırılmış ama aslan başları bulunmaktadır. E, İskilip'imiz e, ta Hattilerden, Hititlerden, e, Bizanslardan, daha sonra da Selçukluların fethetmesiyle Osmanlılara geçmiş. Osmanlılar döneminde önemli bir merkezi yerleşim yeri e, sayılmış ve Osmanlı'ya e, ilim adamı yetiştirmiş, Şeyhülislam yetiştirmiş, çok değerli insanlar yetiştirmiş kadim güzel bir şehrimiz. Gördüğünüz gibi bunlar kaya mezarları. Bu mezarların üst tarafında da İskilip Kalesi bulunmaktadır. İskilip Kalesi'nin üzerinde yerleşim yerleri, evler vardı. Bir otuz kırk tane yaklaşık ev vardı. Bunlar restorasyon aşamasında yıkıldı şu an. Ee, yerine şu an bir şey yapılmadı. Duruyor. İskilip'in nüfusu yirmi bin olup köylere on yedi bin küsür, yaklaşık otuz yedi bin nüfusa sahip altmış beş köy ve yüz on köy parçalarıyla beraber, mezarlarla beraber yüz on adet köy bulunmaktadır. Evet, bunlar da yine kaya mezarları, gördüğümüz gibi İskilip'e ait kaya mezarları, kalenin eteklerinde bulunan kaya mezarları. Zamanında buralarda Osmanlı döneminde falan şehir halkı soğuk hava deposu olarak kullanılmış buraları. Ee, yazın tabii sıcak bölge olduğu için buralara peynirdir. İşte artık Ee, erimeyi önleyen ne varsa işte sudur. Öyle bir şeyler. Çıkmaya çalışacağım ama çıkılacak bir yer yok. Şöyle bazı yerleri parçalanmış. Bunlar kaya mezarları. Gördüğünüz gibi. Evet, şu içerine girelim bakalım. Evet, şimdi içine giriyoruz kaya mezarının. Burada bir havalandırma deliği yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi bir oda büyüklüğünde. Büyük ihtimal şöyle sanki oturma yerleri var gibi. Evet, havalandırma deliğini görüyorsunuz. Evet, oyulmuş kayanın içinde bir havalandırma deliği. Evet arkadaşlar, Çorum'a, Çorum merkezde elli elli beş kilometre uzaklıkta İskilip'imiz daha birçok güzelliklere sahip. Yukarıda yaylarımız bulunmakta. Ee, tarihi camilerimiz, Ulu Camimiz, Şeyh Yası Camimiz. Ayrıca meşhur düğünlerde yapılan dolmasıyla meşhur. Onları da tanışacağım zamanı gelecek inşallah. Ama şu an biz e, bugün kaya mezarlarından başladık. İskilip'in kaya mezarlarını. Tabi e, kaleye de çıkacağız. Size kaleyi de göstereceğim. Nasip olursa. Kalemiz muhteşem gözüküyor. Çok güzel bir kalemiz var. Aynı Cüneyt Arkın'ın filmlerinde olduğu gibi e, bir işte bu gördüğünüz kayanın üzerinde İskilip Kalesi var. Sadece tek bir yer, tek bir yerden çıkılabiliyor İskilip Kalesi'ne. Batı yönünden. Ee, daha önce de merdiven varmış. Merdiven varmış kaleye çıkılan. Ama zamanında bir belediye başkanı müteahhit mi tarafından herhalde e, patlatılmış, yıkılmış. Öyle söyleniyor. E, şeylerde de öyle yazıyor, tarihçilerde de öyle yazıyor. E, evet, burada bir yine daha önce biz ortaokulda falan okurken buralar gözükmüyordu. Bundan on beş sene falan önce buralar açıldı. Bu, bu mezarlar ortaya çıktı. Tabii yüksek yerler gözüküyordu şu an ama bu alttakiler gözükmüyordu. Her tarafı tarih kokan bir güzel bir şehrimiz, Anadolu şehri. Medeniyetlere ev sahibi, ev sahipliği yapmış. Evet, şuradan çıkalım da mezarımıza çıkabilirsek tabii. Çıkıyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi kaya mezarımızın yukarı çıktık. Evet, burada da kaya mezarı diyor ama sanki bir burası oturma odası gibi insanların ee, öyle havandırma yine pencere şeklinde yapılmış gördüğünüz gibi. Küçük odacıklar şeklinde yapılmış. Şehrin göbeğinde gördüğünüz gibi hemen ulaşabileceğiniz şehrin göbeğinde bir yer. Her tarafı dağlık İskilip'imizin. Şehre girdiği zaman gözükmüyor. Bak şurada tarihi bir hamam var, görüyorsunuz. Tabi unutulmuş buralar, artık virane olmuş, görüyorsunuz. Evet. Hamamın yerleşkesini. Kullanılmıyor bu şu an. Ama e, kullanılan şu anda hamamımız da var. Yine Osmanlı Osmanlı'dan kalma, bin beş yüzlerden kalma kullanılan, hala faal durumda olan e, hamamımız var. Hamamımız var. Bir gün oraya girelim. Oraya da inceleyelim. Oraya da girelim. Evet, gördüğünüz gibi hamam kaldı. Bir hatta yine birkaç tane hamam var yine ama yani e, yıkılmış, viran olmuş, yerler unutulmuş. Burada yine bir, bir evin avlusunda duruyor. Tarihimiz böyle unutuluyor, çöp atılıyor. İniyorum aşağı. Düşmeden tabii. Buraları gelip görmenizi, buraları gelip görmenizi isterim.